Yaşam hakkı ihlali nedeniyle asker ailelerine tazminat ödendi mi? Bu soruları çoğaltmak tabii ki mümkün. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de şüpheli asker intiharları veya kazaları sonucu yaşamını yitiren askerlerle ilgili bu durumun çeşitli sebepleri vardır. Yaşanan bunca ölüm sadece sonuçtur. Bunları doğuran sonuçlarda bakmakta yarar vardır. Bunlardan birincisi Türkiye'de vicdani ret hakkının tanınmamış olmasıdır. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Büyük Dairesi'nin 7 Temmuz 2011 günlü Bayatyan Ermenistan davasında vicdani ret hakkı açık olarak tanınmıştır. Bu hakkın sözleşmenin 9. maddesi kapsamında Avrupa Konseyi'ne üye ülkelerin tamamında uygulanması gereken bir hak olduğu da açıkça ifade edilmiştir. Nitekim Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi bu hakkı tanımayan Türkiye'ye defalarca uyarıda da bulunmuştur. Vicdani ret hakkı şüpheli asker intiharları ile niçin ilişkilidir? Bilindiği gibi Türkiye'de askerlik zorunludur. 20 yaşına kadar genç erkeklere, ki bu 21 yaş olacak bundan sonra, tercih hakkı tanınmamaktadır. Askerliği kişiliğine ve vicdani kanaatine, inancına veya siyasi ya da felsefi görüşüne uygun bulmayan gençlerin askeri ortamda bulunmaları, bunalmaları, bunalıma girmeleri elbette mümkündür ve bunun sonucu ölümler olmaktadır. Dolayısıyla vicdani red hakkı bir an önce tanınmalı, askerliği kişiliğine aykırı gören kişilere vicdani red hakkı mutlaka öngörülmelidir. İkincisi ise Türkiye'deki askeri disiplin ortamı oldukça ağırdır ve genç erkeklerin altından kalkabileceği bir durumda değildir. Bu nedenle bu konuda acil düzenlemeler yapılmalıdır. 6413 sayılı ve 31.01.2013 tarihli Türk Silahlı Kuvvetleri Disiplin Kanunu ile DİSKO diye tabir edilen hücre hapsinin disiplin cezası olmaktan çıkarılması olumlu bir gelişmedir. Ancak bugüne kadar son 20 yılda intihar ettiği belirtilen 2221 kişinin intiharında DİSKO cezasının ne kadar etkili olduğu unutulmamalıdır. Dolayısıyla İyileştirmelere mutlaka devam edilmelidir. Üçüncüsü, Türkiye'de nefret suçları düzenlenmemiştir. Her ne kadar demokratikleşme paketinde yer alacağı söylenmişse de söz konusu tasarı bu konuda oldukça yetersiz görülmektedir. Özellikle askeri belgelerde etnik veya dini kimliğinden, bölgelerde özür dilerim, mezhebinden veya siyasi ve felsefi düşüncesinden kaynaklı olarak ayrımcılığa maruz kalan askerlerin başına neler geldiğini hepimiz bilmekteyiz. Bu nedenle bir an önce nefret söylemi yasaklanmalı, nefret suçu işleyen herkes yargı önüne çıkarılmalıdır. Askeri ortamlardaki nefret söyleminin yarattığı olumsuzlukların şüpheli asker ölümlerinde etkili olduğunu belirtmek istiyorum. Nitekim intihar ettiği veya kaza sonucu öldüğü belirlenen askerlerin önemli bir kısmının etnik kimliğinin Kürt olması veya Alevi inancına mensup olmaları bunun açık bir şekilde ortaya konulmasıdır. Dördüncüsü ise az evvel belirttiğimiz üzere cezasızlık sonucu özellikle askeri alanlarda işlenen suçlar bakımından had safhalardadır. Asgari bölgelerde yaşam hakkı ihlallerine sebep olan suçlar, vücut bütünlüğüne yönelik suçlar ve işkence suçları etkili bir şekilde soruşturulmamakta ve kovuşturmaya konu yapılmamaktadır. Şüpheli asker intiharları sayısı şunu ortaya koymuştur. Askeri yargının hiçbir caydırıcılığı olmadığı için ölümler hızından hiçbir şeyi kaybetmemektedir. Ölüme sebep olanlar veya öldürenler hakkında etkili soruşturma ve kovuşturma yapılmadığı için caydırıcılık olgusu ortadan kaybolmuştur. Bu nedenle ve tabii ki hukukun üstünlüğü ilkesi uyarınca askeri mahkemeler mutlaka kaldırılmalıdır. Ancak yapılacak anayasa değişikliğiyle askeri mahkemeler kapatılıncaya kadar askeri ceza kanununda değişiklik yapılarak askeri bölgelerde meydana gelen yaşam hakkı ihlallerine sebep olan suçlar, vücut bütünlüğüne yönelik suçlar ve işkence suçları sivil savcılıklar tarafından soruşturulmalı ve sivil mahkemelerde yargılamalar yapılmalıdır. Askeri mahkemelerin göstermiş olduğu pratik bu alana güven duyulmadığının ortaya çıktığını göstermektedir. Değerli milletvekilleri, Türkiye'de asker intiharları kadar kader değildir. AKP hükümeti evladını yitiren annelerin çığlığını duymalı ve bir an önce tedbirler almalıdır. Bakınız, şüpheli asker ölümlerinin en yoğun yaşandığı dönem son 30 yıldır. Kürt sorununda devletin şiddet tekelini önceliğine alması sonucunda başlayan çatışmalı sürecin yoğunlaştığı 1991 ile 2001 yılları arasında 10 yıllık süreçte 815 askerin şüpheli bir şekilde hayatını kaybettiği görülüyor.
Bu dönemle ilgili aileler ve sosyal taraflar söz konusu dönemde kamuoyu duyarlılığı olmadığı için bu vakalar da açığa çıkarılmayı beklemektedir. 2005-2010 yılları arasında 408 asker, 2010 yılından 2012 yılının ilk 6 ayının sonuna kadar kışlada 252 şüpheli asker ölümü gerçekleştirmiştir. Peki kışlalarda bu kadar asker yaşamını yitirirken son 30 yılda yüksek rütbeli generallerin çocukları nerede askerlik yapmıştır? Daha doğrusu tatil beldelerinde, askeri tesislerde tatil yapmışlar mıdır? Aynı şekilde bakanların oğlu nerede ve nasıl askerlik yapmışlardır? Bunların cevaplarının da verilmesi gerekmektedir. Zaten yoksulun, ezilenin, Kürdün, Alevinin, emekçinin canının hiçbir kıymeti, harbiyesi şu anda yoktur. Önergeye destek verdiğimizi belirtiyor. Sadece astsubay intiharlarının değil, bütün şüpheli asker ölümlerinin nedenlerini ve çözüm yollarını araştırmak üzere bir meclis araştırması komisyonunun kurulmasını talep ediyoruz. Bu duygularla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Aksoy. Lehinde Konya Milletvekili Mustafa Kalaycı. Buyurunuz Sayın Kalaycı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ASTSUBAY intiharlarının nedenlerinin araştırılması hakkında verilen CHP grup önerisi üzerinde söz aldım. Bu vesileyle genel kurulu televizyonlarının karşısında umutla bizleri izleyen tüm astsubaylarımızı ve aziz milletimizi saygılarımla selamlıyorum. Konuşmama başlarken Konya Milletvekili ve Başbakan olarak Türk milletine önemli hizmetlerde bulunmuş merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan hocamızı vefatının 3. yılında rahmetle anıyorum. Cenab-ı Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Değerli milletvekilleri, son dönemde yaşanan astsubay intiharları kamuoyunda üzüntü ve endişeyle karşılanmaktadır. Daha da üzücü olanı AKP iktidarının bu konuda yeterli duyarlılığı göstermemesidir. Bugün de Bolu'da 15 bin liralık borcunu ödeyemediğinden icraya verilen bir astsubayımızın intihar etmeye kalkışması son anda önlenmiştir. İntiharlar olağan bir vaka olarak görülmemelidir. Bu intiharların sebepleri mutlaka araştırılmalı, başka intiharlar yaşanmaması için bir an önce gerekli tedbirler alınmalıdır. Gerek hükümette, gerekse Türk Silahlı Kuvvetleri'nde görev yapan sorumlu mevki ve makamdaki tüm yetkililerin bu duruma görev alanı kapsamında ilgi göstermesi ve müdahale etmesi zaruri hale gelmiştir.
Astsubaylarımız Türk Silahlı Kuvvetleri'nin emir ve komuta zincirinde yer alan asli ve en önemli unsurlarından birisidir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin profesyonel insan gücünün önemli bir kısmını oluşturan, ülkemiz için şerefli meslekleri uğruna bir ömrü feda eden, en ücra yurt köşelerinde canı pahasına görev yapan, aile fertlerinin de aynı kaderi kendileriyle paylaştığı bu camianın cefakar ve fedakar mensuplarının çok ciddi ve birikmiş sorunları acil çözümler beklemektedir. Meslek Yüksekokulu mezunu statüsünde hakları olan intibak işlemleri yapılmayan, kendilerini geliştirmelerinin önüne setler çekilen, sağlık işlemlerinde rütbeye göre muayene statüsüne tabi tutulan, tek kişilik ceza sistemiyle cezalandırılan, OYAK'tan, sosyal tesislerden eşit bir şekilde faydalanamayan, maaşları düşük olduğu için ailelerinin geçimini sağlamada sıkıntılar çeken astsubayların ülkemizin dört bir yanından feryatları yükselmektedir. Yıllardır en yetkili ağızlardan defalarca söz verilmiş olmasına karşın ve bazı konularda ellerinde yargı kararları dahi bulunmasına rağmen astsubaylarımızın yaşadıkları sorunlara çözüm getirecek, mevcut eşitsizlikleri ortadan kaldıracak, mağduriyetlerini giderecek düzenlemeler bir türlü yapılmamıştır. Astsubaylarımız yaptık, yapıyoruz, merak etmeyin seçimden sonra olacak gibi yalanlarla aldatılmayı, kandırılmayı hak etmiyorlar. Yok Genelkurmay önermedi, yok Maliye Bakanı engelliyor gibi bahaneler üretilmemeli, astsubaylara net cevap verilmelidir. Astsubaylarımız yaşadıkları baskı, mobbing ve ekonomik sıkıntıları duyurabilmek, yetkili kurumların dikkatini çekmek ve haklarını almak için kararlı ve onurlu bir mücadele vermekte, artık duyun sesimizi diye haykırmaktadır. Astsubayların artık sabırları taşmıştır. Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği TEMAD Yönetim Kurulu meslektaşlarına uygulanan ayrımcılık ve adaletsizliklere karşı oy birliğiyle ölüm orucu eylemine başlama kararı almıştır. 5 Mart'ta ölüm orucuna başlayacaklar. Astsubaylara duyarsız kalınmamalı. Uygulanan ayrımcılık ve adaletsizliklere artık son verilmelidir. Muvazzafıyla, emeklisiyle astsubaylarımız imtiyaz ve ayrıcalık değil, adalet ve eşitlik istemektedir. Astsubaylarımız sorunlarının çözümü için Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne güvenmektedir. Meclis olarak duruma el koymamızı beklemektedir. Astsubayların hakları bir an önce verilmeli, adalet ve eşitlik sağlanmalıdır. Ordumuzun bel kemiği olan astsubaylarımız kaderiyle baş başa bırakılmamalıdır.
Gelin hep birlikte gerek görevde bulunan gerekse emekli astsubaylarımızın çok ciddi ve birikmiş sorunlarını bir an önce çözüme kavuşturalım. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz hazırız. Değerli milletvekilleri, Astsubay okulları 2002 yılında yüksekokul seviyesine çıkarılmış olmasına rağmen astsubayların bu değişikliğe göre intibaklarının yapılması konusunda verilen sözler hala tutulmamıştır. Bu intibakın yapılmaması nedeniyle ikinci ve üçüncü derecelerden emekli olmuş astsubaylarımız yıllardır 800 liraya varan düzeyde daha düşük emekli aylığı almaktadır. Göz göre göre bu haksızlığın sürdürülmesi vicdansızlıktır. Kul hakkını gasp etmektir. Ülkemizde hiçbir meslek grubuna yapılmamış olan bu uygulamayı başka türlü değerlendirmek mümkün değildir. 926 sayılı yasadan önce sanat okulu, lise mezunu ve 2 yıllık harp okulu mezunlarına tanınan intibak hakkı Astsubay Meslek Yüksekokulları Kanunu'ndan önce mezun olan astsubaylarımıza ve emeklilerine de tanınıp bunların intibakları meslek yüksekokulu mezunu olarak yapılmalıdır. Bu eşitleme haklarıdır ve bu haksızlık bir an önce giderilmelidir. Astsubayların en önemli sorunlarından biri de yıllardır hep göz ardı edilmelerinin etkisiyle maaşlarının sürekli erimiş olması ve gerilerde kalmasıdır. Astsubaylar uygulama başladığından beri temsil, makam ve görev tazminatı alamamakta ve emekli olduklarında maaşları önemli oranda azalmaktadır. Makam ve görev tazminatı ödenmesi konusunda Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu tarafından 631 sayılı kanunlukta kararnamenin özüne aykırı uygulama içeren ilgili kararnamenin birinci maddesinin adil olmadığı gerekçesiyle iptaline karar verilmiş olmasına rağmen 2008 yılında çıkarılan yeni düzenlemeyle aynı haksızlık devam ettirilmiştir. Söz konusu tazminatın ha bugün ha yarın çıkacak söylentileri astsubaylarımızın motivasyonunu olumsuz etkilemiştir. Makam ve görev tazminatının bir an önce verilmesi onların sosyal yaşantıları, moral ve motivasyon açısından artık kaçınılmaz hale gelmiştir. Aynı kurumda çalışan, aynı meslek sahibi, savaşta ve barışta aynı kaderi paylaşanların ülkesinin her köşesinde külfette beraber oldukları gibi nimette de beraber olmaları Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve ülkenin bekası gereğidir. Bu eşitlik mutlaka ve mutlaka sağlanmalıdır.
OYAK iştirakçilerinin büyük çoğunluğunu oluşturmasına rağmen yönetim kuruluna bir astsubay ancak mahkeme kararıyla girebilmiştir. Oysaki mantıksal ve hukuki olan çözüm OYAK iştirakçısı herkesin iştirakçılığı oranında temsil hakkı elde etmesidir. OYAK ve iştiraklerinin yönetim ve denetim kurullarında OYAK üyelerinin %60'ını oluşturan astsubaylar ve emeklilerinin bu oranda temsil edilmeleri sağlanmalıdır. Sosyal tesislerin sayı ve fiziki kapasiteleri astsubaylar aleyhinedir. Esasen bütün sosyal tesisler ve ordu evlerine giriş tüm personele hizmet edecek şekilde açık olmalıdır. Astsubayların en büyük sorunlarından birisi ise lojmanlardan yeteri kadar yararlanamamaktır. Lojman dağıtımında adalet tesis edilmeli ve lojmanda oturması şart olan personele rütbesine bakılmaksızın tahsis yapılmalıdır. Muvazzafıyla, emeklisiyle astsubaylarımız imtiyaz, ayrıcalık değil, adalet ve eşitlik istiyor. Terleri, kanları ve canlarıyla bu ülkeye ve Türk Silahlı Kuvvetlerine bağlılıklarının bir ömre mal olan hizmetlerinin karşılığını, yani haklarını istiyorlar. Astsubaylarımızın bazı sorunları var ki bunlar hemen çözüme kavuşturulabilecek konulardır. Hatta bugünlerde görüşülen ve torba kanunu olarak adlandırılan düzenlemelerin birisine ekleyeceğimiz bir iki madde ile kısa sürede bu sorunları ortadan kaldırabiliriz. Bu konularda Milliyetçi Hareket Partisi olarak vermiş olduğumuz kanun tekliflerini de gündeme alarak hızla sonuç alabiliriz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak astsubaylarımızın yaşadığı sorunlara çözüm getirmek amacıyla verdiğimiz kanun teklifleri Türkiye Büyük Millet Meclisi komisyonlarında gündeme alınmayı beklemektedir. Bu tekliflerimiz Milliyetçi Hareket Partisi olarak seçim beyannamemiz ile taahhüt ettiğimiz güvenlik tazminatı ödenmesi başta olmak üzere astsubaylarımızın maaşlarının iyileştirilmesi, öğrenim durumları itibariyle derece ve kademe ilerlemeleri ve intibak işlemleri konusunda eşitsizliklerin giderilmesi, makam ve görev tazminatı verilmesi gibi konuları kapsamaktadır. Gelin bu kanunu çıkaralım.
Teşekkür ediyoruz Sayın Kalaycı. Aleyhinde Isparta Milletvekili Recep Özen.
Sayın Başkan, çok değerli milletvekili, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin vermiş olduğu araştırma önergesinin aleyhinde söz almış bulunmaktayım. Cumhuriyet Halk Partisi vermiş olduğu önergede astsubayların Son aylarda, yıllarda intihar ve diğer bir takım sıkıntılı durumların araştırılmasını talep etmekte. Gerçekten bu hassasiyetlerinden dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne teşekkür ediyoruz. Eğer Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinde subayların, astsubaylar, amirlerin üzerinde bu tür bir yanlış tutum ve davranıştan, bir mobbing uygulamasından dolayı bir sıkıntılı durum var ise elbette ki bunların üzerine her zaman gidilmeli. Milli Savunma Bakanımız da burada bütün konuşmaları da dinledi. Ama hiç kimse şunu da astsubay camiası, subay camiası şunu iddia etmesin. Bizim dönemimizde bir takım iyileştirmeler astsubaylara yapıldı. Mesela bunlardan birkaçını sizlerle paylaşacak olursak, astsubayların birinci derecenin dördüncü kademesine yükselebilmesi hususu 3 Haziran 2012 tarihindeki yasayla kabul edildi. Şu anda bu özlük hakları kendilerine teslim edildi. Bunun gibi birçok özlük haklarında, mesleki anlamda daha iyi bir yaşam koşulu nasıl sağlayabilirler anlamında bir takım düzenleme yapıldı. Tabii OYAK'taki bir takım yönetimdeki temsilleri noktasında sıkıntılar yok mu? Vardır. Bunların giderilmesi gerekir mi? Gerekir. Bunlarla ilgili gerek idare, gerek yasal düzenlemeler bakanlığımız tarafından yapılmakta. Bundan sonra da yapılacaktır diye söyleyebilirim. Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri'nde 39.329 subaya karşılık 96.600 civarında bir astsubay kadrosu bulunmakta, çalışmakta. Gerçekten askeriyemizin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin büyük bir yükünü astsubay kardeşlerimiz çekmekte. Bunların en güzel, en kamil manada özlük haklarına kavuşması, yaşamlarını çok daha iyi koşullarda sürdürebilmesi. Çünkü yurt dışı güvenliğimizi teslim ettiğimiz askerinin bel kemiğini oluşturan bu astsubaylığın daha iyi koşullarda yaşam şartlarını, mesleki kabiliyetlerini, mesleklerini icra etmelerini sağlamak bizlerin, AK Parti'nin ve tüm Türkiye Cumhuriyeti hükümetlerinin görevidir. En iyi manada bunu yerine getirmek zorundayız. Tabii ki elde bulunan imkanlar, bütçe imkanları bunlara ne derecede imkan veriyorsa onlar toplumun her kesimine, çalışan her kesimine kısım kısım zaman zaman verilebilmektedir. Ah keşke bütçede çok daha fazla imkanlarımız olabilse, her isteyen talebi burada yerine getirme imkanımız olabilse. Ne kadar bütçemiz varsa o kadar bu kişilere imkan sağlanabilmekte. Ben bu araştırma önergesinin gündemimiz bugün belli olduğundan dolayı kamuoyunda bekleyen dershaneler yasasının bir önce yasalaşması, arkasından gündemde bulunan konuları Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde olduğundan dolayı inşallah gereğini hükümetimiz yapmaktadır, yapacaktır diyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum efendim.
Teşekkür ederiz Sayın Özel. Cumhuriyet Halk Partisi grubu önerisini oylarınıza sunacağım ve karar yeter sayısı arayacağım istem üzerine. Kabul edenler, kabul etmeyenler, evet, karar yeter sayısı var. Vardır, kabul edilmemiştir. Şimdi gündemin kanun tasarı ve teklifleriyle komisyonlardan...